Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ücretsiz bakiye kazanın üçüncü videosundayız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bu bölümde arkadaşlar sizlere görevlerimin yenilendiğini göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi liralık bakiye kodum, beş liralık, üç liralık ve beş liralık oldu. Normalde iki, üç, beş ya da on bura. Şurası da on beşti. Şimdi arkadaşlar yirmi liralık bakiye kodumuzu hemen almak için şu görevleri yapalım. Ne görevi bu? Nereye verecek? Yani Instagram verdi. Şimdi arkadaşlar ben bunları hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi son görevimizi yapalım. Diğerlerini arkadaşlar ben tıklamadım. En son tıklayacağım, daha hızlı oluyor öylece. Ay. Benim de arkadaşlar e, Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. E, yorumlara yazarım. Şimdi arkadaşlar buradan çıkalım. Geldik. Şimdi arkadaşlar hemen şunları seçiyorsunuz. Arkadaşlar fake hesap ve e, görevleri tamamlamazsanız ödeme alamazsınız. Bunu demiştim zaten ben size önceden de. İnşallah arkadaşlar bu uygulamanın tekrar parasını yiyeceğiz. Oo. Şimdi arkadaşlar e, şunları yaparken dikkat etmeniz lazım. Aralarını atlamayın arkadaşlar. Sıkıntı olmasın. Sonradan arkadaşlar takipten çıkın. Ee, tabi ödemenizi aldıktan sonra takipten çıkın, ne olur ne olmaz. Şimdi arkadaşlar bunları hemen takip etti ve son gönderiyi beğendi diyelim. Bu bura bitti. Ha. Evet arkadaşlar uygulama böyle. Sizlere daha fazla içeriğini de anlatacağım şimdi. Bu video arkadaşlar en faydalı videom olacak. Hmm. on beş T L bakiye kodunu kazandınız. Bonus beşte kazandım. Kopyala. Arkadaşlar kodlarımı sizlerle paylaşacağım. Zorluk çekmeyin. Tabi alabilirseniz. Onu maalesef ki bilmiyorum. U B K Ciraz kırk üç. Demek ki arkadaşlar on beş liranın kodu bu. Hemen bakiye defterim. Burada U B K Ciraz ben bir tekrar yazayım. A U B K Ciraz U B K Ciraz kırk üç. Şuraya küçük olsun.
Şimdi nasıl gözükecek? Oh, iyi. Ee, diğerini kaydetmiştim ben. Oo, yeni kod vermiş bak. Bak bu da beş lira. Yeni aldığım kod da beş lira. Yani arkadaşlar her zaman da aynısını vermiyormuş. Bunu öğrenmiş olduk buradan. Açıklamaya beş T L yazalım hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar eğer abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar başka şu görevler de vardı. O Moonlight. Şimdi arkadaşlar ben hesaba gitmek için tıkla. Twitter'ım inşallah açıktı. O bu ne? iki bin on dokuzdan beri. Bu adam bunlarla sıkıntısı neymiş? Tamam arkadaşlar ben bilgilerimi gireyim. Bu sayfa sansürlü olacak arkadaşlar. Girmedi. Hı, doğru. Evet arkadaşlar şimdi şuradan hemen o bana şey de gelmiş. Bildiriyoruz arkadaşlar. Ne demişti? Şunu seçecekmişiz arkadaşlar. O ve saldırganca davranıyor. Bitti diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar yeni uygulamamıza dönelim. Ekran görüntüsü. Bildir. Tekrar şey edelim bir de. Hadi arkadaşlar ben uygulamanın ekran görüntüsünü de aldım. Şimdi arkadaşlar size burayı da nasıl yapacağınızı hemen göstereyim. Twitter görevi at gmail nokta com Twitter. Evet şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben Gmail'ime geldim. Şimdi şuradan arkadaşlar hemen ekliyorsunuz. Twitter Twitter. Heh. Lan. Evet. Şimdi arkadaşlar konu beş T L.
Üf. Heh. Şuraya da arkadaşlar şunu gördünüz. Dosya ekle diyorsunuz hemen. Burada sansürlü olacak arkadaşlar maalesef. Evet. Bana para ver. <laughs> Bana para ver. Evet, gönderildi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o kodu alacağız. Önceden de yapmıştım çünkü. üç liralık bakiye kodu için TikTok. Hemen arkadaşlar ben TikTok'ları takip edip geliyorum. Evet arkadaşlar, son görevimizi de yaptık. Şimdi üç liralık bakiye koduna bakacağız. Oo. Şunu alacağız buradan. Kopyala. U B K B F F. Bu vardı sanki ya. Bakiye defterim. U B K, evet. bir liralığa hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, bir liralık kodumuzu da hemen şuraya açıklamasına yapıştıralım. Hmm, yapıştım. Evet, oraya da onu da yazmış olduk. Şimdi arkadaşlar ben iki tane geldi bana. Bildirim geldiği için ben hemen şey ettim. beş liralık bu ne? Kanallara abone olmak. iki dakika izle. Oo, video video iki dakika izle. beş lira. Şimdi hemen arkadaşlar bunlar da ay. Şurada hemen yapalım. Kanalımızı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kim bu? Oo, bu adamın reklamını da yapmış. beş gün önce. Evet. Zaten yeni vermişti şeyini de. Hemen şunu. Reklam sansürlü olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bunu izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, sonuncuyu da yaptık. Hemen şuraları işaretleyelim. Göndere basalım. Oo, bu farklı bir kod sanki. Bu kodu hiç görmedim ben. Öyle biliyorum yani. Umarım da öyledir. Şimdi hemen bakacağız. Doğru. beş lira. Şimdi arkadaşlar ben yeni aldığım kodlara bir bakacağım. U B kaç lirası? on beş lira olduğundan aldık. Normalde şurada kırk beş ediyor. beş de şöyle. Bir şansımızı isterseniz deneyelim arkadaşlar.
Her yere U B K Ciraz yazarım. Bir de ne yazarım? U B K C D iki yüz yetmiş dört. U B K S A P. U B Kasap on sekiz. U B Kasap on sekiz. U B Kasap on sekiz. A U B Kasap on sekiz. Şuradan ödeme talebi isteğe bastık arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar yine sansürlü olacak oralar. Google Play kodu istiyorum ben. Buranın ikinci kez parasını yemek de ayrı güzel olacaktır. U B K U B Kasap. Evet. Böyleydi. yüz kaçtı? Tüh be. on sekiz. Bence on sekizdi. Bakalım. Kazan. Bakiye defterim. U B K S A P. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan sizlere de hemen bunları gösteriyorum. Siz de aynı şekilde yapın arkadaşlar. Benim kodlarımı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. U B K S A P on sekiz. elli lira. Aa. Şunları da arkadaşlar yan yana yazabilirsiniz. Onda sıkıntı olmuyor, onu da söyleyeyim ben size. U B K yani aynısını yazdınız demez. Kodlar doğru. Bunun içine tekrar Gmail'imi yazdım arkadaşlar. Ödemeyi onaylıyorum. Gönderdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ödemeniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok şükür. Evet arkadaşlar, siz de böylece kendi paranızı kazanabilirsiniz. Size arkadaşlar uzun bir video oldu ama sizlere şunları da hemen bahsedeyim. Buradan arkadaşlar size gördüğünüz gibi çok güzel kampanyalar var arkadaşlar. Random kat kampanyası, sonra buradan kampanya var. Böyle güzel güzel kampanyalar var. Sonra hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar konumuz e, ücretsiz bakiye kazan adlı uygulamadaki random kod yarışmalar. Şimdi arkadaşlar bu uygulamadaki en iyi yerlerden biri burası arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar burada bronz random, gümüş, altın, elmas random kod size veriyor. Ama bu kodlar çalışıyor arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şuraya giriyorsunuz. Random olarak T S yani çıkabilecek size. on liralık, yirmi beş liralık, elli liralık, yüz liralık kodlarından biri anında size iletiliyor.
Kazan kazan kampanyası artı bir hediye. Kazandığınız kod tamamen otomatik şekilde sistem tarafından belirlenir ve mail adresinize anında iletilir. <laughs> Konuşamadım, affedersiniz. Şimdi arkadaşlar sonrasında yarışmalar tekrar. Gümüş. Gümüşte iki yüz elli liraya kadar arkadaşlar. Yani arkadaşlar burası en iyi yer. Gördüğünüz gibi yirmi beş lira veriyorsunuz. yirmi beş lira en az alıyorsunuz. iki yüz elli lira şansınız da var. Sonra arkadaşlar tekrar girmek gerekiyor. Altında kırk veriyorsunuz, elli alıyorsunuz arkadaşlar. En iyisi galiba bu oluyor. Şimdi tekrar bir girelim. Elmas. Elmas da yüz verir mi? Elmas da elliden başlıyor arkadaşlar ve size beş yüz liraya kadar kodlardan birini veriyor. Şimdi arkadaşlar bunlardan satın al diyelim bir. İnşallah arkadaşlar önümüzdeki günlerde de satın almayı düşünüyorum ben. O belki kırk liralığı alabilirim. Şimdi arkadaşlar buraya ödeme yap diye de en son yazıyormuşuz. Şimdi arkadaşlar ben buraya Ali Veli Ali Veli yazdım. Şimdi bir tane bildiğim e, gerçek çalışıyor ama bir telefon numarası var. Buralar arkadaşlar yine sansürlü olacak. sekiz. Evet arkadaşlar ben yazdım buraya. E-mail'de e, bir tane e-mail olsun. Satıcıya iletmek istediğiniz beş yüz liralık ver. Ödeme yap dedik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada Paymes bakıyoruz. Evet arkadaşlar, güvenli bir site. Bunu da arkadaşlar şuradaki H T T P S'den anlayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya bilgilerinizi yazdıktan sonra ödeme yap. elli T L'ye dediği T L. elli T L'yi de verdikten sonra otomatikman kod sisteminize düşüyor. Onu da siz arkadaşlar şöyle kullanıyorsunuz. Onu da hemen göstereyim. Play Store'da arkadaşlar hemen şuradan kod kullan bölümüne geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar, burada sansürlü olacak yine. Ee, buradan arkadaşlar hemen kodunuzu yazıyorsunuz. Örnek. Şu anda ekranda çıkacak. K R seksen yedi. Kodunuz ama böyle olur arkadaşlar. Diğer türlü asla olmaz. Bunu asla unutmayın. Şuradan ya bu olur arkadaşlar ya da direkt böyle yan yana yazarsınız. Ya bu ya da böyle devam eder. beş ya da dörtlü olur. Bunu da asla unutmayın.
Sonra arkadaşlar mesela şöyle dedik. Sonra şöyle yaptık. Bu arada arkadaşlar Ş falan olmaz bunda, onu da söyleyeyim. Ş, Ö, I, başka da yok. Bir de yumuşak G, Ç. Bunlardan başka arkadaşlar olmaz. Mesela arkadaşlar ben bunu yazdım. Kullan dedim. Girdiğiniz kod çalışmadı. Tekrar deneyin. Kod belirli bir uygulamada için geçerliyse kodu o uygulamada kullanın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kod başka uygulamada da olabilir. Yani arkadaşlar kod sadece Google Play'de de olabilir, başka yerde de olabilir. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar buradan bilgilerinizi yazınca oraya direkt düşüyor. Buraya arkadaşlar burası da böyleydi arkadaşlar. Sonra arkadaşlar destek yeri var. Buradan öneri, şikayet. Gördüğünüz gibi ekran görüntüsü ekle. İletimize geçmemizi istediğiniz Gmail. Ben arkadaşlar e, hangisini diyeyim? Şikayet edeceğim arkadaşlar. Şimdi sizlere de göstereyim ben. Eğer arkadaşlar harbi bilgi de gelirse ekran görüntüsünü size videoda gösteririm. Şimdi arkadaşlar kazana basalım öyle. Hayır. Yok, ödeme talebi iste. akak et gmail nokta com. Hemen arkadaşlar böyle yazdım ben. Google Play kod. Ee, oraya da şöyle yapalım. Şuraya hemen elli lira diyelim. Sonra arkadaşlar şuraya hemen şöyle. Buraya da bunu yazalım. Buraya da bunu yazdım arkadaşlar ben. Ödemeyi onaylıyorum. Google formlar üzerinden asla şifre göndermeyin. Buranın da ekran görüntüsünü çektim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Öneri, şikayet. Siz de deneyin isterseniz. Kodum gelmedi. Bedava almak için bunu yapıyorum. Uğraşmayın diye. Dosyalar diyelim. Dosyalarda uğraşmayalım ya da galeri. Ekran görüntüleri, hemen şunu aldık. Hmm, büyük yok mu? Aha varmış. Büyütme de var arkadaşlar. Bunu da hemen sizlere söyleyeyim ben. Ee, dur şöyle. Heh, kes diyelim şurayı. Tamamdır. Şurada arkadaşlar ben kendi Gmail'imi yazdım bu sefer. Gönder.
Formda başarıyla gitti. Sonra arkadaşlar eğer geri dönüş yaparlarsa telefon numaraları burada arkadaşlar. Gmail'ler de burada. Mail'e gideyim ben bunun. Kodum hala hesabıma yatmadı. Bedava olsun diye ben bunları yapıyorum arkadaşlar. Yoksa buradan parasını çekenler var. İleti elli T L'lik kod gelmedi. Yalan olduğu için belki iletişime de geçmem imkanları var. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.